Rabbim bizlere iman nimetini verdi. Allah'a şükürler olsun. Güzel bir vatanda yaşıyoruz. İman üzere doğup iman üzere ölme kolaylıkları vatanımıza ne kadar şükretsek azdır. Bunun için söylüyorum. Ayet-i kerimeyle örtüştüreceğim inşallah. Hepimiz Tebareke'yi okuyoruz. Rabbim ölümü ve hayatı Allah'a karşı nasıl güzel kulluk ederiz diye yarattı. Cenab-ı Allah bizleri bu İslam nimetiyle yarattıktan sonra üzerinde yazılan yazı hepimizin hatırası. Her nefis ölümü tadacaktır. Ondan sonra Allah'a ulaşacağız ve hesabımızla inanıyoruz ki İslam üzere cennetini, cemalini umut ediyoruz. Rabbim bizlere başında söylediğim gibi güzel vatanda, güzel insanlarla, Müslüman sıfatıyla yaşama zevkini ve hayatını tattırdı. Cenab-ı Allah bizlere son nefeste iman selameti nasip eylesin. Bu sizin payeniz.
Amin.
Gelelim mevtaya inşallah.
Amin.
Geride bıraktığı eş, dost, akraba talikatlarına sabrı cemil, ecrül azim, hayırlı ömür muammer eylesin inşallah.
Amin.
Duayla beraber 10-15 saniye bir tefekkürde bulunmanızı rica ediyorum.
Huvellezî halakakum min tînin sümme qadâ ecela. İlâ âhiril ayet. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, o öyle bir Rab'dır ki sizleri çamurdan yarattı, sizleri yoktan var etti. Ey insanlar, yani nereden geldiğinizi unutmayın. Şu an olduğunuz makam çok da önemli değil aslında. Bunlar araçtır. Size dünyadayken verilen makamlar, mevkiler hepsi birer araçtır. Bu araçları cennete gitmek
Hiç göremiyoruz ya. Eve geliyoruz, bir şeye gidiyoruz. Dedi ki babam şeyde diyor.